For-Exx Kripto YouTube kanalından herkese merhabalar. Şimdi e, dün özellikle ondan önceki günde Luna Classic'teki sert satışlar e, bayağı bir moralleri bozdu doğal olarak. Şimdi onlarla alakalı hem yorum yapacağız hem haberleri sizlere yorumlayacağım, anlatacağım. Böyle bir video çekeceğiz inşallah. Ee, şimdi Luna Classic'in grafiğine bakalım. Bugün bir tepki var. Ee, neyse bu grafiği sonraya bırakayım isterseniz. Şimdi arkadaşlar e, şimdi ufacık bir satışta hemen modunuz düşüyor. Bunlar e, eğer büyük hedefli coinlerde e, olmazsa zaten olmazdır. Tamam, Luna Classic biraz vahşi hareketler yapıyor normal enstrümanlara göre ama bu gayet olağan çünkü çok büyük rakamlardan bahsediliyor bu. Her biriniz milyon lot almışsınız, milyon dolarlık adam olacağım diyorsunuz. Öyle olmuyor işte. Adamlar ortak istemiyorlar. Sizi olabildiğince düşürecekler. Ben bunu daha önceki videolarda da size defalarca anlattım. Kimse sizi zengin etmez. Yine dedim önceki videomda. Birisinden bir yüz lira para isteseniz size yüzünüzü buruştururlar. Siz burada milyon lot alıp milyon dolar, dolar kazanmayı düşünüyorsunuz. Yani bir enstrüman sürekli bir ömür boyu zaten yükselmez. Bu finansal piyasaların doğasına aykırı. Kimse böyle e, şey olmaz. E, <laughs> bir anda zengin olmaz. Anlatabiliyor muyum? Yani bu düşüşler illaki olacak, olmak zorunda. E, bu esnada birçok kişi de satmıştır. Adım gibi eminim. Şimdi yukarıdan alacaklar yine ve lot sayıları azalmış olacak. İşte böyle al sat yapmayın. Bu çok büyük bir hata. Kendi kendinize zarar veriyorsunuz. Yani yazık, günah. Ben bu konu hakkında sizleri defalarca uyardım. Daha e, yani böyle şeyler yapıyorsunuz. Yani karışamam ben ama hata yapıyorsunuz. Günden güne, günden güne eritecek, eriteceksiniz lotlarınızı. Yapacağınız en iyi şey elinizdeki lotları tamamen sabit tutmak ve imkanınız varsa düşüşlerde takviye etmek. Açıkçası şeytan bana da buradan takviye et diyor da şimdi ben çelişirim açıkçası kendi trading mantığımla. Normalde bir yirmi milyon lot falan almak istiyorum ama yani hep diyorum ben mutlaka bir enstrümana her zaman yüklenmemek taraftarım. Gerçi yirmi milyon lottan ne olacak o da ayrı konu da. Ee, şimdi bir noktaya yüklendiğim vakit kendimle çalışacağım çünkü. Ee, yani bu ufak bir olay gibi gözükebilir ama bu sizin yaptığınız trading işlemlerinde disiplinsizliğe sebep olur. Yani benim de kendime göre kurallarım var. Bundan sonra gerisi çorap söküğü gibi gelir.
Demeye çalıştım, tek bir yöne yüklenmeyin ama eğer ki sizin kendinize göre kurallarınız vesaireniz falan yoksa bu noktalar güzel mallanma imkanları. Ben almayacağım, açık ve net söyleyeyim. Çünkü yani disiplin etmem lazım kendimi her zaman. Her zaman nefsiniz ve şeytan sizi kötüye e, yönlendirmeye çalışır. Kötüye e, sizi adapte etmeye çalıştırır daha doğrusu diyeyim. Ben o yüzden şu an direniyorum açıkçası almamak için de. E, fakat e, yok, ben girmeyeceğim buradan. <laughs> Onu söyleyeyim size. Çünkü kendimle çelişirim yoksa. Belli standartlar var çünkü onlara uymak zorundayım. Zaten F X kısmında da gereken şeyleri, yani şimdi şöyle, benim belli noktalara ayırdığım belli sermayeler var. Kriptoya şu kadar sermaye ayırıyorum. F X'e şu kadar sermaye ayırıyorum. Şimdi E T F'lere, tahvillere, dolar alımlarına şu kadar sermaye ayırıyorum. Yani hepsi bölüm bölüm olduğu için kendi disiplinimi bozarsam gerisi çorap söküğü gibi gelir. O yüzden ben girmeyeceğim şahsen. Zaten elimde lot sayısı yeterli şu anda. Zaten yüz milyon, iki yüz milyon, üç yüz milyon lot olanlar hiçbir şey demiyorum ben. Onlar benden <laughs> uzak dursunlar. Onlar hiçbir tavsiyem yok benim. Çünkü ben onlara önceki videolarımda da gerekli telkinleri yaptım. Hala alan arkadaşlar var. Kendi sermayeniz, kendi kararınız. İşte benim gibi ve düşük lotlu alan arkadaşlar kadar bu sert düşüşlerde psikolojiniz sağlam olmayacak. Emin olun ki o düşük lotlar sizden daha çok kar edecekler. Sizin büyük lotlarla dayanamadığınız rakamlarla küçük lotlu alanlar daha fazla kar edecekler yerlerinden kıpırdamadıkları için. Sizi daha erken satacaksınız ve daha çok al sat yapacaksınız büyük lotlar. Bu yüzden karınız hedeflediğiniz kadar olmayacak. Daha önceki videolarımda bunları defalarca size telkin ettim. Ama hala yüzer milyon, iki yüzer milyonluk lotlarla alanlar var. İstesem ben bir milyar lot da alırım. Abartısız söylüyorum size. Ama diyorum ya size, hem kendimi dizginliyorum hem de yanlış bir mantık olduğunu bildiğim için kesinlikle yüklenmiyorum ve yüklenmeyeceğim. Hangi enstrüman olursa olsun. Siz de mutlaka kendinize bazı kurallar koyun. Bazı sermaye limitleri koyun. Bazı kuralları uygulayın. Yani o disipline edin kendinizi. Zaten disiplini bozarsanız gerisi çorap söküğü gibi gelir zaten olumsuz olarak. Bir saniye hemen videoyu durdurmam lazım. Döneceğim. Evet. Kısa bir telefon görüşmesi sonrası. Şimdi e, lot sayısında ben sizlere gereken telkinleri yaptım. Artık karar sizin. Bu arada biliyorsunuz e, YouTube'da bir soru konusu açtım. Soru sormanız için. Oradan sorun bana. Yani çekebilirsem inşallah bugün de çekerim. Hafta sonu çekerim diyordum ama hafta sonu bazı özel işlerim olacak galiba. O yüzden siz e, sorularınızı sorun varsa aklınızda bir an önce. Videoları çekeyim ben. Biraz uzun olacak video, bayağı uzun olacak.
Ee, bekliyorum sorularınızı çünkü soru çok çoğaldı arkadaşlar. İnan özel mesaj kutumu size göstersem e, yani seksen doksan tane okumamış mesaj vardır belki de. Yani kadın erkek genç yaşlı bayağı bir <laughs> yediden yetmiş yediye bayağı bir mesaj atılmış. Çok sağ olun ilginize ama yetişemiyorum artık gerçekten. O yüzden biraz bir çizgi çekmem gerekti. Kusura bakmayın. Bunu da tekrardan söyleyeyim ben size. Eskiden üye sayımız çok azdı. üç yüz, beş yüz, yedi yüz seviyelerinde. Herkese birebir yazıyordum ama artık yetişemiyorum. Yani durum bu. Anlarsınız umarım beni. Bayağı bir çoğaldı çünkü. Kusura bakmayın, şimdiden söylüyorum. Şimdi M E X C'den başlayalım isterseniz. Yakımlara devam ediyor. on bir, yirmi beş, kırk yedi, kırk sekiz, yüz on sekiz, yüz yirmi üç, yüz elli üç, yüz elli dokuz, iki yüz dokuz, iki yüz on, iki yüz altmış, iki yüz doksan. Evet, burada yaklaşık üç yüz otuz milyon civarı bir lunc yanmış. Kaç günde? dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on günde. Yani günlüğü otuz üç milyon hemen hemen geliyor. M E X C gibi küçük bir borsada. Düşünün bunun seksen katı olacak Binance yaksaydı. Ne kadar yanmış olurdu? Yani kabataslak söylüyorum ben sadece. Ee, yani iki üç milyara yakın lunc yanacaktı. Pardon, yani üç milyara. <laughs> otuz milyar. Tabii eğer yanlış hesapladıysam yazın yorumlara. on günde otuz milyar adet coin yapmış olacaktı. Sadece Binance. Neyse, bugünleri unutmayın. Ne diyeyim Binance'la alakalı diyecek bir şey yok. Benim az çok düşüncelerim biliyorsunuz zaten. Şimdi Terra Classic e, hacimleri düşmesine rağmen bu arada o kadar yanmış. Onu da aklınızdan çıkartmayın. Gerçi düşük hacimde ne olacak? Yani bir milyarın altına düşmeyene. Dünkü hacim bir milyar iki yüz doksan milyon. Hacim bir milyarın altına düşmesin iyi. Yani yükselişlerde düşmesi daha iyi gerçi ama işte e, yani hacim düşmesin diyeceğim şey o. Bir saniye arkadaşlar, yine bir telefon, bir saniye. Evet, nerede kaldık? Şimdi bu bir milyar e, doların üzerinde olduğu müddetçe ilginin devam ettiğini zaten ayan beyan gösteriyor. bir milyarın altına düşmesin. Zaten açıklamalar geldikten sonra yakımlarla alakalı. E, devam, yani hacim artacaktır, devamı gelecektir bence yükselişlerin. Bu düşüşlerde umarım düşmemişsinizdir. Ben hiç inan strese girmiyorum. Zaten Twitter'dan yaptığım paylaşımlarla da görüyorsunuzdur. Yani bunlar olağan düşüşler. Sadece gereğinden fazla sert oluyor Luna Classic'te. Mesela bir sıfır attıktan sonra daha da sertleşecek hareketler.
Yani takip etmeyin dayanamıyorsunuz psikolojik olarak. Ben size sürekli aynı telkinleri yapıyorum. Hep aynı hataları yapıyorsunuz. Yani benim bu noktadan sonra daha destek olacak bir şeyim yok size açıkçası. Fikrim ve düşüncem de yok. Yani bundan ötesi yok çünkü. Çünkü hesap kontrolü sizin elinizde. İşlemi yapan sizsiniz. Kazanan da kaybeden de sizsiniz. Ama ben size buradan telkinleri aktarıyorum. Umarım dikkate alırsınız diyecek bir şeyim yok. Şimdi yani sakin olun, metanetli olun. Dayanamıyorsanız takip etmeyin asla. Ben eskiden öyle yapıyordum. Gerçi şimdi bazen öyle yapıyorum. Dayanamayınca ekranı kapatıyorum. Şey yapmayın. Çok stres yapmayın. Gideceği yer belli zaten. iki milyon, iki trilyon üç yüz seksen sekiz milyar adet. Bakalım var mı? Ben de sizde ilk defa bakıyorum. Bugün telefonlarım susmadı maşallah. Şey telefonu gibi oldu. Bir saniye. Neyse. Şimdi ee, bakıyoruz. iki buçuk milyarlıklar yok. Bir tane bu sıradan bir çekim. Bu yüz doksan dokuzluklar ne? Nesi kaç tane oldu böyle? Bakalım. Buna gitmiş. M W. M iki. Şimdi iki yüzer milyon mu dağıtıyorsunuz? Neyse bunlar üzerine birazcık bir inceleme yapayım ben. Şimdi bu videonun konusu yapmayayım bunu ben. Bunu bir incelemeye alayım. Neyse bu konuya geçelim. Yani normal iki buçuk milyarlık yirmi beş milyarlıklar gözükmüyor şu anda. Bu yapılan iki yüz milyonlukları da bir dikkate alacağım bakalım. Binance'in yüzde otuz dört, daha evvelden biliyorsunuz yüzde otuz yedi küsürlerdeydi. Staking'den sonra azaldı zaten. Staking zaten yüzde yedi küsürlerde devam ediyor. Onu hiç açmadım. Şu an onda bir değişiklik yok. Ee, burada anlatacağım başka bir şey yok. En iyisi grafiken e, şey yapalım. Analize geçelim. Şimdi biliyorsunuz trend çizgimizin altına indi. Obo formasyon dedim. Gerçi altcoin'lerde bir formasyon hedefi tam olarak o hedefe e, nedense vurmuyor. Herhalde hacimsizlikten dolayı. Bu da vurmadı. Herhalde geri dönüyor gibi. Yani bu formasyonu vursa zaten size söylemek istemedim ama e, yaklaşık e, o, pardon otuz yedi bir saniye altmış Yani yirmiye kadar inmesi gerekirdi şahsen ama işte formasyonlar tam yüzde yüz çalışmadığı için böyle altcoin'lerde. Zaten e, şuradaki otuz seviyesindeki ilk çıkıştaki yirmi dokuz yedi yüz direncini sizlere gösterdim. yirmi dokuz yedi yüz direncinde çünkü kısa bir müddet oyalanmıştı. İnşallah orada yataya bağlar demiştim. Yataya bağlamadı. Böyle sert çıkınca şimdi geriye döndü. Onu test etti. Zaten yirmi dokuz bakın tam oradan dönmüş. Bu çizgimi biliyorsunuz defalar, yani günler önceden vardı zaten burada bu. Eski videolarım açın görün. yirmi dokuz yedi yüzden bir önceki direncin destek yapmış ve oradan sekmiş başarılı bir şekilde. Eğer ki bu trend çizgisinin üzerine çıkarsa, yani kırk seviyesinin üzerine çıkarsa <clears throat> emin olun ki şu altmış seviyesini bu sefer e, hedefe koyacaktır. Dediğim gibi kırk seviyesini bir açsın önce, bir mavi çizginin de üzerine çıkalım. Çünkü burada bir altmışı bir kere denemesi gerekiyordu. Denemedi, tekniğe uymadı. Ee, veyahut da benim düşündüğüm tekniğe uymadı diyeyim. altmışı denemesi gerekiyor. Umarım deneriz kısa süre içerisinde. Ee, diyeceklerim şu an bu kadar. Ee, bugünkü, e, bugünkü tüm konular enflasyon verisiyle alakalı. Onu takip edin. Ondan önce pozisyonlara girmeyi önermem. Ne olursa olsun, eğer ister pozitif olsun, ister negatif olsun sizin portföyünüz açısından. O riske, o strese girmeye değmez. Karar sizin. Ee, bu sorularınızı sorun lütfen YouTube'dan. Ee, bugün inşallah fırsat bulursam çekmek istiyorum. Ee, çünkü hafta sonu dediğim gibi bazı özel işlerim olacak gözüküyor. Tekrardan görüşmek üzere.